Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 17-23 Kasım arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş. İki tane en yeni desteden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Aynı zamanda sevgili takipçilerim, sevgili yengeçler, pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili yengeçler için. Kaderin çarkı Perşembe günü sevgili dostlar. Artık loto mu oynarsınız, piyango mu satın alırsınız, orası size kalmış. Kaderin çarkı ve Kılıçların Kralı. Sevgili dostlar, kaderin çarkı fakat en şanslı karttır ama şansı değerlendirmek sizin elinizde diyor. Yani çark çünkü iki yöne de dönebilir. İleriye de çevirebilirsin, geriye de çevirebilirsin. O yüzden diyor ki doğru zaman, doğru mekan, doğru insan. Perşembe günü inanılmaz aktif olmanız gereken bir dönem sevgili dostlar. Şu anlamda aktif olmanız gereken bir dönem. Atıyorum arkadaşlarınız bir yere davetlidir. İşte sizi de çağırırlar oraya. Veya derler ki dışarıya çıkıyorlardır, sizi çağırırlar. Evde miskin miskin oturuyorsunuz, diyorsunuz ki aman kim gidecek? Kesinlikle gitmelisiniz sevgili dostlar. Çünkü Perşembe günü eğer bu şekilde pozitif, aktif olursanız diyor ki her şeyin bir sebebi olacaktır senin için. Sağlık konusunda iyileşme sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem aslında aşkın, sevginin sizin için ikinci planda olacağı bir dönem olacak aynı zamanda. Çünkü diyor ki aklınızın duygularınızın önünde olacağı bir dönem. İlişki konusunda acele etmeyeceğiniz bir dönem. Özellikle ilişki konusunda da diyor ki ortak noktalara bakacağınız bir dönem. Telefondan çok fazla meşgul olacağınız, iletişim, bol bol iletişim halinde olacağınız bir dönem. Eğer bir şeyin diyor disiplinine girmek istiyorsan sevgili yengeç diyor. Yani bu ne olabilir? Kitap okuma alışkanlığı, spora başlama, sigarayı bırakma, alkolü bırakma. Örnekleri çoğaltabiliriz sevgili dostlar. Diyor ki tam zamanı. Bir şeyin disiplinine girmek istiyorsan kesinlikle başlamalısın bu hafta. İnanılmaz faydasını görürsün diyor bizlere kartlarımız. Ve diyor ki çok açık sözlü olacağın bir dönem. O yüzden de sevdiklerinle konuşurken kelimeleri ikişer kere analiz et de seç. Senin içinde kötülük olmayabilir ama elinde olmadan sevdiğin insanların kalbini kırma olasılığın çok yüksek diyor. O yüzden de diyor ki birazcık daha yani sevdiklerinle konuşurken özellikle kelimelerini seçerek kullanman çok daha iyi olur diyor bizlere. Geldik en eski desteğe sevgili yengeçler için.
Arabacı kartı. Direkt ilerleme, kazanan kartı. Asaların ikilisi. Diyor ki aktif olduğun sürece yükselişin devam eder. Bu dönem sevgili yengeçler için. Kazanan kartı. İlerlersen kazanırsın diyor. Taşınma. Bazı yengeçler için veya taşınma ile alakalı bir takım planlamaların yapılacağı dönem. Sevgili dostlar, aynı zamanda araba, alım, satımla alakalı bir takım işleriniz olabilir veyahut işte bununla alakalı bir takım planlamaların yapılabileceği bir dönem. Arabayla bir yerlere gidebilirsiniz. Arabayla birileri size gelebilir sevgili dostlar. Ve dediğim gibi diyor ki planlama ve seçim zamanı senin için. Planlamanı yap, seçimini yap. Güzel bir yükseliş, ivme kazanırsın diyor. Bazı yengeçler için evden ayrılma. Bunu ikiye ayırıyoruz sevgili dostlar. Negatifinde kapıyı vurup çıkıp gitme. İşte pozitifinde de ne derler ona? Ailemizden görüşüp hani ben artık bundan sonra kendim yaşamak istiyorum vesaire deyip evden ayrılma planlarımızı anlatacağımız bir dönem. Aynı zamanda işte mültecilik, böyle bir planınız varsa eğer bu dönem başlamak için tam zamanı sevgili dostlar. Siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı sevgili yengeçler için. Terfi, iş konusunda terfi veya güzel bir takım değişiklikler ve bu değişikliklere çok çabuk adapte olabileceğiniz bir dönem diyor bizlere kartlarımız. Geldik minnoş desteğe sevgili yengeçler için. Gelecek kartı Şubat 2026. Diyor ki şimdiden başla, Şubat 2026'da mükemmel gelişmeler olur diyor. Diyor ki imkansız diye bir şey yoktur. Her şey mümkün. Bu aralar kolektif çalışmaya dahil olabileceğiniz bir dönem sevgili dostlar aynı zamanda. Ve mutlu bir takım sürprizler. Burada da taşınma çıkıyor sevgili dostlar. Metaforik olarak şu karakteri kaplumbağaya benzetir bazı üstadlar. Ev değiştirme, satın alma veya bununla alakalı planlamalar. Mutlu bir takım sürprizler. Balık ince algımızı ve basiretimizi sembolize eder aynı zamanda. Der ki bir konu üstünde çok fazla vakit harcıyorsan eğer balığa bak. Yani çözüm yolu bulamıyorsan balığa bak der metaforik olarak. Yani birazcık fokus noktanı değiştir, başka şeylerle uğraş, tekrardan geri dönersin der bizlere kartlarımız. Aynı zamanda ilişki konusunda sevgili dostlar, özellikle yengeç, akrep, balık diyor ki işte beğendiğiniz birisi varsa yengeç, akrep, balık, Ciddi bir şeyler düşünüyorsanız diyor ki bir, duygusal olarak olgunlaşmamıştır. Çocuk bakıcılığı yaparsın. İki, anne kuzusudur. İyi de kötü de ne yaşarsanız yaşayın, annesi bilecektir. Tamam, ben her şeyi göze aldım diyorsanız değer sevgili dostlar, diyor ki yani o zaman ilk adımı da sen atacaksın sevgili yengeç. Çünkü karşı taraf inanılmaz utangaç ve içine kapanıktır der bizlere. Evet sevgili yengeçler, sizler için 17-23 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.